Mahalleli tepkisini dile getirdi. Baz istasyonunu ateşe verdi şu an. Evet, hep birlikte izliyoruz. Baz istasyonunun tepesi plastikmiş ve şu an
İtfaiyeyi de arayalım. Arkadaşlar. Yok, arayalım.
<laughs> Baz istasyonunun kalitesiz olduğunu söyleyen arkadaşlarımız var.
Bizim site hazır. Ne zaman? Cuma günü mü yapalım? Cumartesi olur mu?
Bir itfaiyeyi arayalım abi.
Cumartesi olur mu?
İtfaiye kaç?
İtfaiyeyi arayalım. 931. Cadde. 931. Cadde yangın vardı. Ondan sonra biz dağılalım.